Mehmet abimle beraberiz. Mehmet abimi çok kızdırmışlar.
He evet he vallahi.
Vallahi kızdırmışlar insanlar çok.
Kardeş kardeş bunların gidişatı iyi değil. Bunların gidişatı iyi değil. Ben sana söyleyeyim.
Yok yok.
Bunlar bunların gidişatı iyi değil.
Aynen.
Bunların bunların gidişatı iyi değil.
Bak geldiler ha.
Bunların gidişatı iyi değil.
Bak geldiler Mehmet abi.
Selamünaleyküm.
Sağ olasın.
Bize euro var abi.
Var.
Şarkı bir söyle sana yüz lira.
Yok oğlum şarkı yok.
Niye abi?
Yok.
Hadi.
<laughs>
Yok. Yok.
Hadi.
Euro var abi bize euro.
Ya insanlar nasıl olmuş Mehmet abi ya?
Yok abi değil. İyi
Kaç
Mehmet abi.
değil.
lira vereyim? Hadi.
Mehmet abi parayla kandıramazsınız.
Cebine kaçar. Tamam ne, ne istiyorsun?
Mehmet abi öyle biri değil.
Yemek ne istiyor kahve?
Söyle abi.
Sen benden sigara almışsın
Mehmet abi öyle bir yanlış yapmaz.
Yoldan polisten
Sigara ver bir şarkı söylesin ya.
Yak lan ver.
Abi sen söyle bir sana euro ver.
Tanımıyorum. Kusura abi.
Tanımıyormuş bak. Mehmet abi tanımıyormuş.
<laughs> Tanır abi tanır.
Tanımıyormuş. Tanımıyor.
Daha zeki.
Tanımıyor.
Merhaba abi.
Gelme abi.
Alex.
Aleykümselam.
Abi where you from?
Kızı babiyete goya.
Çek, çekiyorum.
Aha.
Çekiyorum, çekiyorum. Mehmet abi sizi tanımıyormuş.
Evet.
Bilmiyormuş. Siz gidin hadi yol alın. Hadi.
Hadi lan.
Tamam.
Mehmet abi sen euro verik ya.
Hadi.
Bir şarkı söyle.
Yok istemiyoruz. İstemiyor.
Yürü yürü.
Dalga geç. Dalga geç.
Dal
Ne dalgası kurban olayım sana.
Dalga geç.
Hadi dalga geçmiyorsan ver. Vermiyor.
Tamam al vereyim.
Dalga geç. Dalga geç.
Bak dalga geçmiyor. Ver.
Dalga geç.
Ver.
Tamam al. Al.
Ha aferin.
Al. Tamam.
Tamam.
Tamam
Tamam.
Hadi bir şarkı söyle.
şarkıya gerek yok.
Sonra bir daha geldiğinde.
Sonra sonra.
E abi ben sana.
Bir daha geldiğinde.
Abi bu dayı bak, bu dayı da bir gitti artık.
Ya. Bu para sahte ha.
Tamam dur dur.
Sahte.
Dur.
Sahte o para.
Şşş. Baba, bu, baba bunlar dövelim mi? Döveyim bunları.
Ya çocuklar Mehmet abi ya.
Dövelim mi? Ka bunlar dövelim mi?
Çocuk bunlar abi ya. Bunları dövsen ne olacak?
Peki tamam.
Sen büyüksün, sen affedicisin. Boş ver Mehmet abi. Sen böylelerini çok görüyorsun.
Kara bunlar dövün mü? Dövün mü? Dövün mü?
Yok yok dövme boş ver.
Dö, dö, bir, e, indirin burada bir aşağı.
Yok yok boş ver.
İndirin mi?
Çocuk hepsi ya.
İndirin lan burada bir aşağı.
Yok Mehmet abi dövme boş ver ya.
Kara bunlar aşağı indirin ben burada.
Yok yok.
İnde. Dökün bunlar, karnını dökün ben burada.
Nereye gitti onlar?
Siktir oldu gitti nereye gittiyse.
He.
Dökün burada karnını dökün ben.
Bu abi, abimi tanıyor musun?
Tanımıyorum.
He. Bakıyor bize. Sen bakıyor.
Tanımıyorum ki.
He, Allah Allah. Ama seni bütün Türkiye tanıyor Mehmet abi.
Kardeş vallahi bir şey diyeyim mi?
He.
Kardeş bu, bu böyle olmuyor. Bunlar bunlar devamlı burada bana takılıyor ben sana diyeyim.
He. Bunlar yaparlar Mehmet abi.
Kardeş bunlar devamlı burada bana takılıyor böyle. Ben sana söyleyeyim.
Boş ver sen onları.
Kardeş vallahi böyle olmaz.
Olmaz, olmaz. Olmaması gerekir.
Birinin burada gözünü şişireceğim. Göndereceğim. Gözünü ağzına veririm geri göndereceğim. Bak öyle yapacağım diyor.
Boş ver. Boş ver Mehmet abi sen onlara bakma.
Sen onlara bakma.
Bak burada birini döveceğim ben.
Yok ya sen dövme, boş ver Mehmet abi.
Dayı bak burada ben, ben burada birini döveceğim ben.
Sigara verir mi? Dövme.
Bak bu Mersin'den birini döveceğim ben burada.
Buyur Mehmet abime bir sigara vereyim. Al Mehmet abim. Çakma.
Burada kardeş burada birini döveceğim, döveceğim.
Çakmağı mı? He.
Ağzını kan içine bırakayım geri göndereceğim. Ateş ver. Geri göndereceğim.
Vereyim.
Bu kalp böyle olmuyor. Burada birini döveceğim ben.
Böyle olmaz. Ya Mehmet abim bir tane ya.
Ulan öküz. E öküz ol öküz. Kardeş burada birini indireceğim ben aşağıya.
Hı.
Bak burada birini ben aşağı indireceğim.
Niye Mehmet niye yine kızdın?
Burada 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 birini ben aşağı indireceğim ben.
Kızdırıyorlar abi ya.
Yapma diyorum ya hareket yapıyor. Yapma diyorum ya hareket yapıyor bana.
He.
Burada birini ağzını yüzünü kan içine bırakacağım ben. Terbiyesizim yapmazsa bak. Yapmazsam ben terbiyesiz. Burada birini döveceğim ben. Burada kellesini koparacağım bunu. Bu böyle olmuyor.
Olmaz.
Kardeş bu böyle olmuyor.
Mehmet abimi kızdırmışlar ama Mehmet abi öyle diyor da Mehmet abi iyidir.
Kardeş seslenmiyorum, seslenmiyorum. Ulan seslenmiyorum, seslenmiyorum. Seslenmiyorum, seslenmiyorum olmuyor.
He. Mehmet abi işler nasıl?
İyi iyi.
İnşallah.
Kardeş bak seslenmiyorum, seslenmiyorum.
Boş ver canını sıkma Mehmet abi.
Kardeş hangi bir pezevenkle uğraşacağım burada? Hangi biriyle uğraşacağım?
Ben boş ver. Kafana takma.
Kardeş hangi birini bak hangi biriyle uğraşıyorum ben burada? Hangisi uğraşıyor söyle?
Doğru söylüyorsun.
Birini dövsem öbürü değil mi?
Aynen öyle. Aynen öyle.
Seslenmiyorum, seslenmiyorum.
Hı hı. Boş ver Mehmet abi. Sen adam gibi adamsın.
Kardeş ben hangisiyle uğraşayım ya? Hangi biriyle uğraşayım ben burada ya?
Doğru söylüyorsun.
Babacığım hangi biriyle uğraşıyorum ben burada ya?
Evet.
Hadi on tanesini dövdüm. Ha belki bak.
Dövme boş.
Ha dedim ki on tanesini dövdüm. Ben kimle uğraşıyorum burada?
Doğru söylüyorsun. İnsanlar çıldırmış.
Abla.
Mehmet abi,
Çıldırmış ne çıldırmış.
Mehmet abimi kızdırmışlar. Yapmayın, kızdırmayın Mehmet abi. Bak Mehmet abi burada esnaf adam.
Kardeş, kardeş. Bak yapma diyorum, yapma diyorum ya hareket yapıyor bak.
He.
Lan yapma diyorum ya hareket yapıyor.
Aynen.
Kardeş hangi birini döveyim ben burada?
Aynen.
Hangi birini döveyim ben burada?
Yetiştiremezsin ki.
Yapma diyorum ya hareket, aynı hareket yapıyor bana ya.
He. Doğru söylüyorsun.
Kardeş, Allah aşkına.
Boş ver Mehmet abi.
Ya siktir tanımıyorum, siktirsin gitsin.
He ya. Boş ver Mehmet abi. Keyfine bak.
Yok kardeşim tanımıyorum etmiyorum bana ne bana. Babam bana ne bana ne ya.
Doğru söylüyorsun.
Lan bana ne kardeşim Allah Allah ya. Kardeşim tanımıyorum ki. Tanımıyorum ki. Ateş.